When I throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Agario'nun videosunu çekiyoruz. Bu Agario oyununu çok tavsiye ettiler. İşte arkadaşlarım, işte çok güzel oyun. İşte herkes bunun videosunu çekiyor. Komik oluyor falan diye. Tamam dedim. Hadi ben de çekeyim. Bakalım nickname'imizi girelim. Evet. Play diyelim. Daha henüz küçüğüz. Küçüğüm, daha çok küçüğüm. Büyümem lazım. Hadi bakalım. Ye. Bu arada Türk serverındayız. Türkiye. Yani sizi başlar başlamaz zaten Türkiye'ye atıyor. Evet. Bunu da alalım. Şunları ye. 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 Çıtır çıtır. Defol git. Hey beni yerler. Yerler. Beni ham yapar bu zilliler. Hızlı gitmem lazım. Hadi. Ah. Aa, hayır, ben bunu yemem. Saygı. Onu yiyemem, hayır. Kendimi alkışlıyorum ama onu yiyemem. İmkansız. Çok kutsal bir isim koymuş kendine. İmdat. Aradan sıyrıl. Latif. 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 Latif beni yedi. Latif. Aha. 136. Tekrar play diyelim. Desteğe destek. Tam destek. Adam özel destek beni yedi zaten. Tekrar devam edelim. Face. Yok, Facebook yazaydın ya. Adama bak. <laughs> Face. Tamam. Bunları topla. Video dışında 300 yaptım, biliyorsunuz mu? Bilmiyorsunuz. <laughs> Çünkü videoyu alamadım. Müsait değildim. 300 yaptım ama öldüm. Hadi. Aa! Hayır. Hayır. Tamam. Bu arada dediğim gibi video programı pazartesine itibaren başlıyor. Haberiniz olsun. Bunları da al. Tanıdık da yok ha. Aa! Aa! Hayır. Please help me. Please help me. No. No. <laughs> Türkçesi imdat. Aa, hayır. Gece gelme. Rahat bırak beni. Kendimi Fatma Gül gibi hissettim ya. Bu nedir? Bir dünya adam kovalıyor. Gel. Ört gel. Aa, anne. Aa! Aa, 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 aa. Hayır. Aa, hayır. Hayır dedim. 130'a. <gasps> Kerem ve adamları. Kerem. Bırak. Allah Allah Allah. Hayır. No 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 no. Kerem beni bırak. Donja. Kerem. Kerem yedi beni. Yedin beni evladım. Oyun tam olarak böyle arkadaşlar. Çok güzel bir oyun. Bunu normalde oynarım ben. Sırf video için oynamadım. Çok güzel oyunmuş gerçekten. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abonemseniz ve videoyu beğendiyseniz beğene. Şayet hala beni daha dışarıdan izliyorsanız abonem olursanız mutlu olurum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere.